Sevgi ve saygıyla konu Kur'an'dan açıklamalar. Ve meselul lezine yunfikune envalahum ibtigâ merdâtillâhi ve tesbîten min enfusihim. Mallarını Allah'ın rızasını aramak için harcayanlar ve kendi içlerindekini sağlamlaştırmak için harcayanların misali kemeseli cennetin bir bahçe örneği gibidir. Birebbetin yüksekçe bir yerdedir. Esabeha vabilun, ona şiddetli yağmur isabet etti. Featet ukuleha da'feyn, yemişini iki kat verdi. Feillem yusibha vabil, şiddetli yağmur isabet etmese fetal, çiseleme, basit bir çiseleme bile olsa, şiddetli yağmur olmasa da yine yemişi vardır. Çünkü kökü sağlam, toprağı sağlam. Toprağı basit bir yağmurda dağılacak bir kaya üzerindeki toprak gibi değil. Toprak sağlam olunca yağmur şiddetli de olsa, az da olsa yine o tohumdan, o topraktan ürün yetişebilir. Vallahu bima ta'melûne basir, Allah yapmaktakilerinizi görendir. Eyveddu ahadukum, sizden biri ister mi? En tekune lehu cennetun min nehilin ve anab. Onun için hurmalıklardan ve üzümlerden bahçesi olsun, bahçe olsun. Onun için bahçe olsun. Tecri min tahtil enhar, altından nehirler akar. Lehu fiyâ min kulli semerat, orada onun için her türlü meyvelerden vardır. Ve esâbehul kiberu, ona büyüklük dokundu. Ve lehu zurriyetun du'afâ, onun için zayıf soy vardır. Mesela çocukları da zayıf, kendisi de yaşlı. Fesabehe i'sarun, ona bir kasırga isabet etti. Fihi nar, içerisinde ateş var. Fahtarakat, böylelikle yandı. Kezalike yubeyyinullahu lekumul ayat, İşte Allah ayetleri böylece açıklar. Leallekum tetefekkerun, umulur ki düşünürsünüz. Ya eyyühellezine amenu, ey inanmışlar. Enfiku min tayyibati ma kesebtum. Kazandıklarını ve mimma ahrecna lekum minel erd. Kazandıklarınızın ve sizin için yeryüzünden çıkardıklarımızın temizlerinden harcayın. Ve la teyemmemul habise minhu tunfikuna ve lestum biahizihi illa en tuğmidu fih.
Ondan pis olanı vermeye kalkışmayın. Onu harcarsınız. Ve siz onu alıcı değilsiniz. Gözünüzü onda kapamanız dışında. وَاعْلَمُوا اَنَّ اللّٰهَ غَنِيٌّ حَمِيدٌ. Ve bilin ki Allah zengindir, övülmeye layıktır. Eşşeytanu şeytan ya'idukumul fakre ve ye'murukum bil fahşa. Size fakirliği ve fuhşiyatı vaat eder. Sizi bunlarla korkutur. Vallahu ya'idukum mağfirete minhu ve fadla. Allah size bağışlanma ve üstünlüğü vaat eder. Vallahu vasiun alim. Allah geniş olandır, bilendir. Yu'til hikmete men yeşâ. Diliyoruna hikmeti verir. Ve men yu'til hikmete, kime hikmet verilirse fakat utiye hayran kesira. Mutlaka ona çokça hayır verilmiştir. Ve ma yezzekkeru illa ulul elbab. Akıl sahiplerinden başkası öğütlenmez. Mallarını Allah yolunda harcayan ve kendi içlerindekini sağlamlaştırmak için harcayan insanların misali belirtiliyor. İşte bunların köklerinin sağlam olması, topraklarının bol olması, dağılmayacak durumda olması, kaya üzerinde olmaması nedeniyle bunların ürünü yetişebiliyor. Bol yağmurlu olsa iki kat, bol olmasa bile yine bir kat, artık ne kadarsa. Toprak sağlam olursa, dağılmayacak bir yerde ise, bir taş üzerinde olup da şiddetli bir yağmurda saçılmayacaksa, sonuçta bunların ürünleri olabiliyor. İşte bir insan, insanların görmesi için iyilik yapıyorsa bu öyle bir zayıftır ki, çünkü görmeseydi demek ki yapmayacaktı. O kadar ki iyiliği zayıf. Sırf gördüler diye o iyiliği yaptı. Halbuki bari bir insan böyle yapsa, mesela iyiliği yapıyor, fakat insanlar görünce bundan hoşlanıyor. Mesela yine bu çok da olumsuzlanmayabilir. Çünkü zaten içinde bir yardım isteği var. Fakat başkası görünce o ona bir azmettirici oldu. Fakat birinci neden o olmadı. O destek neden oldu. Fakat bir insan sadece etrafındakiler görsün diye yardım ediyorsa bu çok ciddi bir sorundur. İşte şahıs güya bir çek hazırlıyor, kameralarda insanlara gösteriyor.
Ve burada iki yüzlü bir tarzda yardım edenlerin durumuyla ilgili bir örnek var. Bir kişinin öyle bir bahçesi var ki hurması var, içinde üzümü var. Altından akan nehirler var. Bunda her türlü meyveden var. Fakat ona yaşlılık dokunmuş, dolayısıyla zayıflamış. Onun çocukları da zayıf. Dolayısıyla onlar da o ürünlerden yararlanmıyor. Tarlayı mesela süremiyor. Çocuklar veya zayıf kişiler veya sakat kişiler. Bu durumda olmalarına karşın, tümceyi değiştireyim. Bu durumlarda bir de ek olarak bir kasırga değiyor onların bahçelerine. O kasırga içerisinde ateş var ve onların o bahçesi yanıyor. İşte insanlar da nice güzel işler yapsalar bile fakat bunu Allah için yapmıyorlarsa o amellerden boşa gitmesi. Ben bunu şöyle değiştireyim. İnsanlar dürüstlük amaçlı olarak yapmıyorlarsa insanın işlediği iyiliklerin gerçek iyilik niteliğinde olmayışı. Yoksa bir insanın sırf bir yaratıcıya inanması nedeniyle iyilik işlemesi ve bir gün o yaratıcı inancı kendisinde kuşkulu olduğunda o iyiliğini terk etmesi bu insanın da o iyilikte samimi oluşunun göstergesi değildir ki. Sırf bir insan yaratıcıya inanması nedeniyle hırsızlık yapmıyorsa bu insan dürüst değildir. Hatta şunu belirtebilirim. Bir insan sırf yaratıcıya inanması nedeniyle hırsızlık yapmıyorsa, bir insan ateist olmasına rağmen hırsızlık yapmıyorsa, ateistin o durumu o Allah'a inanandan üstündür. Ateistin o durumu Allah'a inanandan üstündür. Hırsızlık yapmayan ateist, sırf inanması nedeniyle hırsızlık yapmayan inanandan üstündür. Bir de diyor böyle gördüğünüzde gözünüzü kapayacak kadar tiksineceğinizi vermeye kalkışmayın. Allah zengindir, size muhtaç değildir. Şeytan sizi fakirlikle korkutur. Bak siz iyilik yaparsanız fakir olursunuz ve size utanmazlığı emreder. Fakat Allah size bağışlanma ve üstünlüğü vaat eder. Diliyor ona hikmeti verir.
Ve kime diliyorsa ve kime hikmeti vermişse, kime hikmet verilmişse, kime hikmet verilirse ona çok büyük bir hayır verilmiştir. Hikmet kelime olarak itiraf ediyorum, anlamını bilmemekle beraber bilmiyorum. Fakat böyle işin incelikli yönü vardır bir hikmeti. Anlamadığımız incelik. Cümle içerisinde kullanımından düşünerek hikmeti anlamlandırıyorum. Kime hikmet verilmişse ona çokça hayır verilmiştir. İnsan bazen profesör de oluyor. İnsan bazen vali de oluyor. İnsan bazen hatta çok zeki bir insan da oluyor fakat bazı incelikleri kimi kişiler kadar bile anlamıyor. Mesela günümüzde zeka kuramları çoklu tarzdadır. Mesela duygusal zeka, sayısal zeka, sözel zeka, çevresel zeka, sosyal zeka. Hatta şunun iyi bilinmesi lazım. Bir insan sayısal alanda gayet ileri bir düzeyde olmasına karşın sosyal alanda çok geri olabilir veya tersine sosyal alanda çok ileri olan bir insan sayısal alanda geri olabilir. Fakat en ileri zeka, gerçi bu zekalar bence birbirlerinden bağımsız değil. Hepsi birbiriyle sonuçta belli oranlarda ilişkilidir. Hatta ben zekaların böyle ayrılmasını da bir yönüyle onaylamıyorum. Zekanın yön olarak geliştirilmesi bence çoklu zeka sistemi de yanlış. Fakat zekanın sayısal yönünün geliştirilmesi, zekanın sözel yönünün geliştirilmesi, zekanın sosyal yönünün geliştirilmesi böyledir. Mesela bir insanın sayısal zekası yanlış olarak iddia edilse bile bu insan nasıl ki vücudu zayıf bir insan vücut geliştirmeye gittiğinde vücudunu geliştirebiliyorsa, ileri bir matematik kursuna giderse bu insanın o sayısal yönü geliştirilebilir. Dolayısıyla sayısal zekası mı gelişiyor yoksa sayısal yönü mü gelişiyor? Zekasının o yönü mü gelişiyor?
Zeka hepsini kuşatan bir özellik. Fakat o zekanın sayısal yönü geliştiriliyor. Dolayısıyla bu çoklu zeka yerine ben şöyle diyeyim. Zekanın farklı yönleri ve bu farklı yönleri arasında en önemlisi insani ilişkileri ve olayların birbirleriyle olan ilişkilerini anlayabilme düzeyi. Mesela şahıs gençtir, buna rağmen 5 tane insanı yönetmede başarılı değil, fakat şahıs ihtiyardır. Buna rağmen kaç tane insanı yönetebiliyor? Hatta onun tecrübeleri nice insanların aralarındaki olumsuzlukların azaltılmasında etkili de olabilir. Hatta bazen ihtiyar olan bir insanın varlığı pek anlaşılmıyor. Fakat o ihtiyar olan insanın olmaması ciddi sorunlara da neden olabiliyor. Yoksa bir insanın bedence güçlü olması, hatta zekaca kuvvetli olması o insanın toplumsal sorunları çözebilirliğinin göstergesi değildir. Ve şu an dünyadaki insanlara bakılırsa, dünyada devlet yöneticisi olan insanların kaçta kaçı genç yaştaki insanlardır. Ve zaten insanlar yaşlı insanlar kadar kararlı olmaya da biliyorlar. Genç olan insanın yaptıkları birbiriyle zıtlaşabiliyor ve hatta samimi gibi gözükebiliyor. Fakat bir süre sonra o samimi olduğu ve hatta ciddi bir tarzda bağlandığı düşünceyi terk edebiliyor. Ben bunu kendim yaşamış bir insan olarak aktarıyorum. O yüzden özellikle ciddi bir kurum olan, devletin yöneticisi olan kişilerin istikrarlı kişiler olması gerekiyor. İstikrarlı olmayan insana istikrarlı olması gereken bir kurum teslim edilmez. Hikmete erişebilme dileğiyle, sevgi ve saygı ile.